İstanbul'dan Sivas'a yürüyerek giden acılarla yüklü bu küçük dev kadın.
Sivas Milli Mücadele'ye ev sahipliği yapmıştır. Şimdi bu çerçeve içerisinde baktığımızda hem e, Sivas özelinde, yani yerel tarih açısından düşündüğümüzde hem de e, yakın dönem ulusal tarihimiz açısından düşündüğümüzde Ee, Sivas Kongresi işte milli mücadele sürecinin önemli evrelerinden bir tanesidir. E, tam bağımsızlığa giden süreçte, yolda e, milli mücadelenin önemli evrelerinden birisi olacaktır Sivas Kongresi. Eylem bakımından bölgesel bir kongre olarak nitelendirdiğimiz Erzurum Kongresi ve Erzurum Kongresi'nin deki çalışmaların tamamlanmasından sonra işte iki Eylül tarihinde e, bu e, temsil heyeti yetkililerinin Sivas'a ulaşmasıyla birlikte Ulusal Kongre süreci başlamıştır. Ki dört Eylül ve on bir Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilen bu kongrede de Erzurum Kongresi'nde alınan kararların ulusal bir tüzük değişikliği yapılarak ulusal bir karar haline getirildiklerini görüyoruz. İşte halk iradesinin tecelli etmesi açısından meşru bir hükümet, yani daha bağımsız bir hükümet, kabul edilebilir bir hükümet kurulana kadar İstanbul hükümetiyle olan iletişim, bağlantı bu tarihten itibaren kesilmiştir. Erzurum Kongresi'nde de tekrar gündeme getirilmiş olan manda ve himayenin yine bazı yetkililerce gündeme getirilmesi ve bunun kesin bir dille reddedilmiş olması. Manda ve himayecilik aslında batılı emperyalist ülkelerin sömürgecilik faaliyetlerini kamufle etme politikasıdır, girişimidir diyebiliriz özet bir şekilde. Yani bu aslında Türk toplumunu ve milletini düşündüğümüzde onun tam bağımsızlık düşüncesine, ruhuna, iradesine uygun bir e, e, model kesinlikle değildir ve dolayısıyla hiçbir şekilde kabul edilmemiştir. Baktığımızda işte vatanın bölünmez bütünlüğüne işaret edilmesi ve bu çerçevede de milli mücadelenin sembol kuruluşları olarak kabul ettiğimiz direniş örgütlerinin, ki biz direniş cemiyetleri ya da örgütleri diyoruz. Yani işte Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trakya Paşaeli Cemiyeti, efendim Kilikyalılar Cemiyeti gibi cemiyetlerimizin burada Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında, yani tek bir çatıda birleştirilmesidir. Bu ulusal bütünlüğün somutlaştırıldığın çok güçlü bir göstergesi olmuştur. İşte vatanın bölünmez bütünlüğünü ifade eden misak-ı milli kararları diye adlandırdığımız kararlar ortak bir şekilde kabul edildi. Bu çok önemli bir aşamadır. Burada hatta bir başka nokta, işte meclisin kurulmasından önce işte faaliyetlerin dünya kamuoyuyla da daha güçlü ve etkin bir şekilde paylaşılması adına işte önce Sivas'ta İrade-i Milliye gazetesinin çıkartılması var. Nisan ayının ilk günlerinde ki altı Nisan tarihinde Anadolu Ajansı'nın kurulması var. İşte Mustafa Kemal'in talimatıyla Yunus Nadi ve Halide Edip Adıvar öncülüğünde e, bu ajansımızın kurulmuş olması da hani milli mücadeleye yapılacak olan hizmetler, milli mücadelenin kamuoyuna anlatılması, uluslararası kamuoyuna anlatılması bakımından da e, oldukça e, önemli bir adım. Yani temsiliyeti şöyle bir karar alıyor, meşru bir hükümet e, devreye girene kadar efendim işte e, Doğu'da, Güneydoğu bölgesinde e,
İstasyon bura mı şimdi? Bura istasyon değil de bura arka yol. Şuna değil. İstasyon bu tarafta kalıyor. Baksana.